Herkese Gamepad ekranlarından ve Red Dead Redemption ikinin efsanevi hayvan bölümlerinden birinden selamlar. Bu bölümde efsanevi domuzu avlayacağız dostlar. Hemen haritada nerede olduğunu göstereyim. İşaretlemiştim daha önceden. Evet. Saint Denis'in kuzeyinde Blue Water Marsh dediğimiz yerde A harfinin hemen üst tarafında şu bölgede efsanevi domuzumuz bizi bekliyor. Hemen oraya gidelim ve ne yapacağız, nasıl avlayacağız ve onun etinden, sütünden nasıl yararlanacağız hepsini size anlatacağım. Evet, efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptınız dedi. Şöyle yapıyoruz. Açıyoruz ve evet. İlk izimiz burada. Şimdi önce gitmeden ne yapalım? Ne yapıyoruz? Ha, silahımızı zaten almışız. Tamam. Hemen bakalım.
Let's see what we got.
İnceliyoruz.
Uh, trail's been here a while.
Ne tarafa doğru gitmiş? Buraya gitmiş. Hemen bakalım. Orada bir dışkı görmüştük. Burada kırık dal parçaları bulduk.
Must be a way off.
Bu sefer de bu tarafa gitmiş. Şimdi üçüncüyü incelemeden hemen önce yanına gelince ne yapıyoruz? Hayvan bizden kaçmasın diye koku giderici mutlaka kullanalım dostlar. Hayvan bizden kaçamasın, bizim yaklaştığımızı anlamasın diye. Bunu yaparsak iyi olur.
Must be near.
Şimdi nerede? İşte karşımızda. Önce inceledim. Şu an bana doğru geliyor. Benim farkında değil. Çünkü koku giderici kullandım. Şöyle görün istiyorum. Evet, bembeyaz bir domuz ve ooo, bir kurşunla ölmedi ha. Bayağı güçlü. Biliyorsunuz zaten domuzların güçlü şeyini. Hatta bir efsane vardır ya. Kamyona çarptı. Kamyona bir şey olmadı. Şey, domuza bir şey olmadı. Kamyon gitti falan gibi. Gördüğünüz gibi kocaman dişleri olan azılı bir domuz.
Hemen bunu yüzelim bakalım. Bunu atımıza yüklüyoruz ve ne yaptığımızı artık biliyorsunuz. Avcıya gideceğiz ve bu domuzun kürkünden neler yapabiliyor göreceğiz. Evet, avcının yanına geldik. Pek gelemedim de. İşte şöyle yaklaştırmamız lazım.
Good to see you again. So, what do you have for me?
Senin için nelerim var hemen sana göstereyim dostum.
Okay, let's take a look at it.
Evet, efsanevi yaban domuzu postunu gördünüz. Bunu sattık.
Boy, the things I can make with this.
Hemen satın alıyoruz.
Quality hide makes the hardiest clothes around. Don't doubt it.
Giysi setlerinden göreceğiz şimdi. Evet, efsanevi yaban domuzu ve bizon kuş avcısı dediği bir tane de tatanka, efsanevi tatanka bizonunu avladığımız zaman bunu yapabiliyoruz. Sonra burada kara borsacıya geliyoruz.
I recognize that face. All right, take a look.
Üret diyoruz.
After a little tchotchke, are we?
Evet, burada gördüğünüz gibi yaban domuzu dişi tılsımı. Neye ihtiyacımız var? Altın küpeye, kobalt taşlaştırılmış odunu ve efsanevi yaban domuzu dişi. Hemen ne diyormuş? At sağlığının ve dayanıklılık çekirdeklerinin tükenme hızını kalıcı olarak yüzde on azaltır. Hemen bunu da yapıyoruz.
Mm-hmm, can do.
Evet dostlar. Efsanevi yaban domuzunu nasıl avladığımızı, nerede avladığımızı ve avladıktan sonra neler yapacağımızı size gösterdim.
I don't do this for the company.
Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.